E, bisepslerin arasında normal yarım santim kadar fark var. Bu bir nokta ikiye kadar normal kabul ediliyor. Herkes dört dörtlük olmuyor. Ama e, sıktığı zaman, yani böyle sıktığı zaman o fark e, bir nokta iki santime kadar çıkıyor. Bu da tam sınırda. Bu şu anlama geliyor. Oradaki kas yoğunluğu daha fazla artıyor.
Ona bağlı olarak da yirmi yedi on dokuz şey çıkıyor herhalde, değil mi? Onunla mı ilişkili direkt?
yirmi yedi on dokuz dediniz.
Ben şey zannettim. Bir, bir şey yaptı ya.
Ha evet, pençe kuvveti.
Ha, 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 ha.
Evet, o pençe kuvveti de kas hacmi e, şeyle direkt orantılı, kuvvetle orantılı.
Hı hı.
İp gibi yani, ne kadar kalın olursa o kadar kuvvet üretebiliyor. Alt ekstremitesinde sol bacak çevresi sağ taraftan daha fazla, bir nokta üç kadar. Bu basketbolcularda standart olan bir şey. Sıçrama bacağı sol bacak olduğu için turnike atarken onunla devamlı vücudunu yukarı doğru ittirmekten kuvveti ve hacmi artıyor.
Hı.
Şimdi bunda devamlı böyle ittirmekten bu taraftakiler kuvvetleniyor. Bu kısalıyor. Bunun kısalması omurgayı da bu tarafa doğru çekiyor.
Ha.
Buradaki kaslar kısalması aslında mekanizmayı bozuyor.
Ha.
O mekanizmayı bozması ile ilgili dengeleyici bir şey yapmak gerekiyor. Şimdi burası böyle daraldığı zaman burası kısalıyor, burası daralıyor.
Ha, durdurabiliriz yani o eğrinmeyi. Doğru hareketle.
Düzelebilir de.
Düzelebilirdi.
Yani yaşı çok küçük olduğu için düzelebilir de.
Ha, anladım. Süper haber bu.
Ee, şuradan.
Ama doğru yapabilmek lazım herhalde.
Evet. Ee, Bir de şey durum var şimdi, sağ tarafı yükselmiş. O futboldan e, yükselmiştir sağ tarafı.
Hmm, basketin etkisi daha az yani.
Basketi basket sol taraf olduğu için o da dengelemeye yardımcı olur. Futbolda sağ ayakla vuruyor.
Futbolda pardon, sol baskette solu daha çok
Sol sıçrıyor.
Zıplıyor.
kullanıyor ama onun etkisi daha az olmuş diyorsunuz.
Evet.
Solun etkisi.
Şeyin şu an etkisi daha az şeyde.
Hı hı.
Solda şöyle bir durum var. Şu an hacim artışı var solda.
Hmm, o, o nedir?
Şimdi hacim artışı dediğim şu. Şimdi bu gösterdiğim bu bunlar bu iskelet sistemiyle alakalı, kemik yapısıyla alakalı.
Hı hı.
Ama bunun etrafındaki kas olarak bu kas hacmi artmış.
Hmm.
Yani şimdi daha önceden ölçsek, mesela dokuz yaşında ölçsek o zaman burayı hacimli bulurduk.
Hmm, anladım. Oradaki azalmış ya da anladım.
Şimdi burayı çok yoğun kullanıyordu. Çünkü bununla şut çekiyordu, bununla oynuyordu falan.
Hı hı.
Zaten o burayı, iskelet sistemini öyle etkilemiş.
Peki oradaki kas hacmi artınca yukarısı neden kısalıyor?
Şimdi ayak bileğindeki bir bozukluk diş yapısına kadar bozabiliyor.
Hı.
Şöyle bozabiliyor. Şimdi ayak bileğindeki içeri doğru, ki onda da var, İçeri doğru düşmesi e, ayak bileğiyle diz arasındaki kemiği de içeri doğru götürüyor.
Hı hı.
Şimdi o içeri doğru yamulma bunları içeri doğru gitmesine sebep oluyor.
Hı.
Şimdi baskın olarak kullandığı taraf biraz daha fazla, diğeri daha kısa kalıyor. Bu bacak boyunun değişmesine sebep oluyor. Bir boyu, bacağı uzun, bir bacağı kısa gibi oluyor.
Bu açı değişimi de aynı zamanda içeri doğru giderse kalçayı arkaya doğru büküyor. Bu bağlantıdan dolayı.
Hı hı. Hı.
Bunun dönmesi şu başın ön tarafa doğru gitmesiyle oluyor. Şunun normal duruşta gövdeye göre yüz yirmi derece açıda durması gerekiyor.
Hı hı. Hı.
O işte diz içeri doğru gittiği zaman bu açı yüz yirmiden daha fazla gidiyor.
Değişiyor, anladım.
Bu gitmesi soket gibi bağlı olduğu için bunun öne doğru dönmesine sebep oluyor. Bu şeyi bozuyor.
Anladım. Bir zincirleme hepsini bozuyor gidiyor.
Belin içeri doğru dönmesine. Evet. Bunu içeri gittiği zaman göğüs kafesi öne doğru gidiyor. Göğüs kafesi öne doğru gittiği zaman baş boyun öne doğru gidiyor.
Hı hı.
Buradaki kaslardan dolayı çeneye geriye doğru çekiyor. Üstteki dişler ön tarafa doğru çıkıyor gibi oluyor.
Anladım.
Yani onda hepsi birbirine bağlı. Böyle domino taşı gibi. Biri yıkıldığı zaman hepsi gidiyor gibi. Şey, düzelir dediğimle ilgili bir şey göstereceğim de onu arıyorum.
Hı hı.
Şu da aynı yaşta bir çocuktu. İki ayda topladı bu. Yani dizleri
Hı.
Dizlerini, bacağının yukarı doğru gidişine bak.
bir de alayım. Yani kalçası biraz böyle yukarı doğru.
Hı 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 hı.
Buradaki açı daha düz. Bu çok daha fazla içeride.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir sonrakine bakarsak burada iki taraf arası dengeli, yani kalçası düz duruyor.
Hı hı.
Bacakları da aşağı doğru düz gidiyor.
Hı hı.
Bu mekanizma aslında şu oluyor. Bu diz içeri doğru gittiği zaman buradan bacak içine tutunan kaslar var. Onların boyu kısalıyor. Aynı zamanda bu içeri doğru gittiği için bu uzuyor.
Hı. Ha, anladım. Bir şey tamam.
Burası da uzuyor. Onları kuvvetlendirip esnetmek gerekiyor. Şimdi aynı sıkıntı şeyde de var mesela. Hüseyin Bolt da skolyoz rahatsız. Burada resmi yok ama şeyi göstereyim. Bir bacağı diğer bacağından bir nokta yirmi yedi santim daha uzun.
Oo.
Bu skolyozdan kaynaklanıyor. Yani işte bu tarafa yamulduğu zaman bu altı milimetre yukarı çıksa aslında bunlar buna bağlı olduğu için bu yukarı gidiyor.
Hı hı. O aşağı iniyor.
altı milimetre bu aşağı gidiyor. bir nokta iki santim oluyor etkili.
İki katı oluyor.
İşte durumunu değerlendirip o kas kuvvet dengesizliğine göre egzersiz çalışıp e, burada da yazıyor zaten yani bütün şey boyunca çalıştı diye.
Hı hı.
Bir de vücutta genellikle şu var. Şimdi hiçbir şey dengeli olmuyor dediğim gibi birebir olmuyor. Bir fark olması gerekiyor ama o farkı yüzde on beşin altında tutmak gerekiyor.
Hı hı.
Sağ bacağının kuvveti sol taraftan yüzde on üç daha fazlaymış. Şimdi bunu dengelememiş olsalardı çok büyük sıkıntı yaşardı.
Hı hı.
O yüzde on beşten fazla olduğu zaman artık onun etkisi iskelet sistemine yansımaya başlıyor.
Hı
Şimdi bir insanın vücudu ne kadar bozuk olursa olsun dikkat edin, kafası hep böyle dik durur.
hı. Hı.
Yani o şundan dolayı dik duruyor. Kulakta bu şey var ya, denge merkezi var ya, o salyangoz sıvı duruyor.
Denge. Hı hı.
O sıvı gövdeyi hep dik tutmaya çalışıyor. Yani şöyle başı dik tutmaya çalışıyor.
Hı.
Şimdi E, bu sağ taraf yükseldiği zaman omurga böyle durmuyor yani.
Hı hı.
O bu tarafa doğru almaya başlıyor.
Hmm.
Şimdi o tarz bir durumdan dolayı yani birçok sebep olmuş olabilir ama onun için e, bu dediğim konudan kaynaklanmış olabilir yani.
Hmm.
Bir aşağıdan yıkılınca yamuk durmuyor. Gövde düzeltmeye çalışıyor.
Hı hı.
Hafif eğimlerde düşük miktarda omurgada eğimler oluyor.
Yani önce ters tarafa doğru varmış.
Evet, şimdi hem branştan dolayı öbür tarafa doğru gitmiş.
Vücut düzelteyim derken öbür tarafa doğru mu olmuş?
Evet. Bir de şu an
Ama normalde beklediğimiz tam tersi tarafa değil mi?
normalde basket oynarken sağ elini çok kullandığı için bu taraf çok kuvvetlenip bu tarafa doğru eğiyor. Basketbolcularda hep omuz düşüklüğü kullandığı
Sağa doğru eğiliyor.
Benim anladığım mantık şey.
eli. Hangi eli kullanırsa o tarafa.
Kuvvetlenen kısalıyor.
Solaksa sol tarafa doğru gidiyor.
Hı hı.
Anladım.
Sağlaksa sağ tarafa doğru gidiyor.
Ha.
Az kullanılan uzuyor.
Yani eski o zaman hani eskiden olan şeyi bu basket düzeltmiş ama bu sefer de kendisi bozmaya başlamış gibi anladım ben, değil mi?
E, Evet, evet, evet.
Hı hı.
E, Onu anlatıyordum. Babası basketbol antrenörü, beraber de çalıştık. Çocukta bir sıkıntı yoktu.
Hı hı.
O çocuk bir yılda o hale geldi. Yani bir yıl dediğimde yok bozulması.
Düzelmesi mi bir yıl, bozulması mı bir yıl? Hı hı.
Bir yıl bile değil. Yani bir basketbol sezonunda oldu. sekiz ayda oldu.
Hı hı.
Çünkü daha önceden e, de dediğim gibi babası da antrenör olduğu için geliyordu, orada antrenman falan yapıyorduk. Bir de ben de mesleki dejenerasyon olduğu için bu kadar ölçüm yapmama da gerek yok. Yani gördüğüm zaman zaten az çok kestirebiliyorum.
Gerek kalmıyor. Evet.
Çocuğu biliyorum. Çocukta bir sıkıntı yoktu. Ama Beşiktaş'a başlattılar çocuğu. Haftada altı gün antrenman yapıyordu orada.
Evet.
Çok yoğun antrenmandan bozuyor.
Hı
Şimdi orada kemiğe bir etki olmadan kısa vadede e, işte streçlerini yaptık, dengelendirmeleri yaptık. Normale döndü hızlı bir süre.
Hı hı.
Şimdi bu etkiye ne kadar maruz kaldığına göre değişiyor. Şimdi evet dedi, az önce söylediğiniz gibi kalça buradan yukarı doğru yükselmiş, omurga böyle durmamış, bu tarafa doğru gitmiş.
Hı hı.
Artık bu kronik hale geldiyse aşağıyı düzeltmek bu sefer bunun diğer tarafa doğru yamuk kalmasına sebep oluyor.
Evet.
hı.
O işte o ne kadar süredir ona maruz kaldığına bağlı. Düzelmese de şey, Hüseyin Bolt örneğini hep şeyden dolayı gösteriyorum. Yani dünya rekortmeni.
Fonksiyonel olarak hala evet.
Yani adam dünya rekortmeni.
Hı hı.
Aslında Türkiye'de olsa hiçbirimiz Hüseyin Bolt diye birini tanımazdık. O Aşil, Aşil'den, ayak bileğinden sakatlanır giderdi.
Hı hı.
Ya da bel fıtığı olur giderdi yani. E, Bizdeki sıkıntı şu oluyor. Bu konuları hiç umursamıyorlar. Umursamıyorlar değil mi? Bilmiyorlar bile.
Bir de bunu tabii kişiye özel yapmak lazım. O da zor herhalde.
Ya aslında e, çocuklara bir branş eğitimi yani e, böyle sanki yarışmacı yetişkinmiş gibi eğitim yapmak yerine e,
Ha, temel şeyleri.
Zaten bu sorun olmayacak.
olması gereken çalışmaları yapsalar bu benim bahsettiğim şeylerin hiçbiri sıkıntı ya da sorun olmayacak yani.
Olmayacak.
Hani bu kadar ölçüm yapmaya, değerlendirmeye de gerek olmayacak.
Hı hı.
Bu yaşta çocuklar için şeyler var mesela, sıçramasını çektim ya. O sıçrama tarzı işleri çekip, hareketleri çekip oradaki sıkıntıları düzeltici bir şey yapmak lazım. Vücutta hatlar var.
Hı hı.
Mesela şu fasya deniyor bunlar. Aslında tendon olarak da bilinen şeyler. Şimdi kaslar böyle şerit halinde lif lif gibi. Şimdi bu fasyalar her bu bir lifi sarıyor.
Hı hı.
Bu liften böyle mesela diyelim bin tane var. O bin taneyi demet olarak sarıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda mesela biceps kası var ya, bunun tek bir lif olarak sardı.
Hı hı.
Bunu biner halde demetler olarak sardı. Bir de bunun biceps kasının tamamını da sarıyor.
Hı.
Bunlar başta ve sonda işte kemiklere tutunup sıkıldığı zaman hareket yapmayı sağlıyor. Şimdi bozukluklar aslında bunlarla birlikte bütün vücuda yayılıyor. Az önce söylediğim gibi mesela topuğu içeri doğru düşmüş. Şuraya bağlı olduğu için bunu içeri doğru çekiyor bunları.
Hı.
Bunlar da içeri doğru gidiyor. Bu açı böyle oluyor. Şu aradaki kaslar uzuyor. İçeridekiler kısalıyor. Artık ne tarafta fazla varsa ve çalışma kuvvet oranına göre omurgayı o tarafa doğru yamultuyor.
Hı hı.
Basketçilerde bu iki tarafa doğru oluyor. Sıçrama bacağından dolayı belde sola, yukarıda kolda da sağ tarafa doğru gidiyor.
Hı.
Bütün vücuda yansıyor. Ayak bileğini basketbolcular genelde böyle ön tarafa doğru çok rahat uzatıyorlar. Çünkü ayak arka çok artıyor. Bu hat, arka hat kısaldığı için bunu böyle çok fazla uzatabiliyorlar.
Hı.
Ama geriye doğru çekemiyorlar. Şimdi squat'a otururken ayak bileği de bükülüyor aslında.
Hı.
Şimdi ayakta bunu ayak olarak düşün. Bunu diz olarak düşünün burayı. Otururken bu böyle gidiyor.
Hı hı.
Bu kısa kaldığı için bu gidemiyor.
Hı.
Kendini geriye doğru gittiriyor gibi oluyor. Dengesini kaybetmemek için belli bir seviyenin altına oturamıyor.
Hı.
Şimdi onda tersi var. Ayak bileğinde hareket kısıtlığı yok.
Hı.
Dizinde squat için bir hareket kısıtlığı yok.
Hı hı.
Bir de kalçası değil mi?
Kalçasında sadece sol tarafta bir hareket kısıtlığı var. Ama squat oturamıyor. Bu da şundan kaynaklanıyor.
Hı.
Evet, eklemler hareket edebiliyor ama kas kuvvet dengesizliği var. Size anlatırken şey söylemiştim ya.
Hı.
Yani şu alanda bir kuvvet dengesizliği var.
Hı.
Bu ön taraf üç birim kuvvetli, arka taraf iki birim kuvvetli olması lazım.
Anladım.
Bu yapı bozulmuş.
Bizde nasıl?
Sizinki birebir gibi olmuş. Yani arka taraf kuvvetlenmiş yani.
Ha.
Hamstring kuvvetlenmiş. Şu topukları biraz içeri doğru böyle.
Hı hı.
Şu aşil tendonu, yani kalfından gelen tendon.
Hı hı.
Şu iki kemik arasındaki çizgi. Bunun tam orta noktası topuğun orta noktasına inmesi gerekiyor.
Hı.
Orada topukları biraz içeri doğru gitmiş. Hareketleri yaparken de ayak bileği hep böyle içeri doğru dönecek gibi oluyor. Böyle serçe parmağı kalkıyor.
Hı.
O açı içeri doğru olduğu için mesela squat'a oturmasını isteyin ya da tek ayakla az önceki harekette gibi oturmasını isteyin.
Hı hı.
Bu hep içeri doğru denge kaybediyor.
Hı.
Merkezi.
Topuğun yana gitmesi düzeltilebilir bir şey mi? Hani ayakkabı ayakkabı bir şeylerle mi çözülecek?
Yani şimdi tabanlık kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Bir de şu durum var. Şimdi ayak tabanında şöyle hafif bir ark olması gerekiyor. Topuk içeri doğru düştüğü zaman ayak arkı azalıyor. Mesela dışarı doğru çıktığı zaman da ayak arkı artıyor.
Hı hı.
Çünkü oradaki kemikler de eldeki kemiklerle aynı. Burada parça parça kemikler var, uzun kemikler var, parmak kemikleri var. Bunların arasındaki hareket kapasitesi de ayakta kısıtlı biraz. Bu hareket kapasitesi işte yaptığı çalışmaya göre ya da topuğun açısına göre yan tarafı yerde tutacak şekilde artıyor ya da azalıyor.
Hı hı.
Yani böyle artıp azalmıyor. O oyukluğun iç taraftaki kısmı artarak azalıyor. Şimdi topuk açısı içeri doğru düştüğünde dediğim gibi bu taban düşüklüğü oluyor.
Hı hı.
Buraya bağlı olduğu için bunları da bastırıyor. Ama böyle çok sürat çalışması, sıçrama çalışmaları da bu hep ayak bileğiyle yer çekimini ittiği için buradaki kasları kuvvetlendiriyor.
Hı hı.
Şimdi topuk içeri doğru, yani taban düşüklüğü olması lazım ama arka artmış.
Hı.
O şeyden dolayı, branşla ilgili çalışmalardan dolayı. Şimdi onun için e, dengesini kaybetmese önemli olmayacak bir şey.
Peki bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Dengesiz bir şey olarak görebiliyorum.
Ama dediğim gibi o şey dengeyi kaybettiği için aslında o çömelme hareketlerinde dizini zorluyor.
Hmm, anladım. Hmm,
Yani onu şöyle göster.
anladım. Bir süre sonra da böyle devam ederse dizi gidecek yani.
Dizinden sakatlanır yani, evet. Bu çapraz bağ kopma mekanizması yazınca Google'a çıkan resimler. Böyle dikkat ederseniz hep böyle dizlerin içeri doğru gitmişliği var yani. Çapraz bağ aslında şu iki diz arasında bir içten dışarı doğru, bir de dışarıdan içeri doğru var.
Hı hı.
Yani iki tane bağ var burada. Biri ön çapraz bağ, biri arka çapraz bağ. Genelde basketbolcularda ön çapraz bağ kopuyor. Çünkü dizleri çok içeri doğru yatmaya meyilli oluyor. Dizin içeri doğru yatması aslında o bağı esnetiyor.
Hmm.
Yani ileride diz problemi yaşayabilir. Çömelmelerde dizinin öyle içeri doğru gitmesi. Çok yukarıdan aşağı geçtik de arada anlatmadığım bir şey var mı diye bakıyorum.
Tamam.
Üst tarafta dediğim gibi sol tarafta biraz eğim var.
Oturduğun yerde yapabilirsin baba.
Hı hı.
Oturduğun yerde.
Ondan sonra ayak tabanı dediğim gibi topuklar içeri doğru ama ayak tabanı arka artmış. Yani şu ayak yüzeyinin yüzde yirmi biri yere değmesi gerekiyor. Ama yüzde ikilerde değiyor yere. Ayak bileğini ön tarafa uzatışta kısıtlığı var. kırk beş derece olması gerekiyor. Bir taraf otuz dört, bir taraf otuz dokuz derece. Geriye çekişte yirmi olması gerekiyor. Onları da çok ekstra çekebiliyor.
Hı.
otuz derecelere kadar çekebiliyor.
Sporla direkt ilişkili olabilir ama hiçbir tarafı vücudun hani genlerle vesaireyle vücudun normal doğuştan bir şeyle ilgisi yok mu? Yani bu açıklık.
Var.
Onu diyecektim.
Var.
Belki Futboldan değil de belki bizim yapımızdan da kaynaklanıyor olabilir.
Şey kalıtımsal da olabilir. Yani kalıtımsal da olabilir. İskelet sistemiyle ilgili konularda kalıtımsal da olabilir. Bir fonksiyonel deniyor. Fonksiyonel sonradan olanlar oluyor. Bir de kalıtımsal oluyor.
Anladım.
O doğuştan da oluyor.
Sonucu itibariyle değiştirmiyor ama sonuçta sizin verdiğiniz şeyler hangisi olursa olsun dengeyi sağlamaya yönelik olduğu için pozitif bir etkisi oluyor.
Evet. Evet. Yani o mekanik olarak düşünürseniz şey gibi dişli böyle halatlar gibi yani. Kaldıraç sistemleri var vücutta, kemikler. Bir de bunları hareket ettiren bir sistem var, kaslar. Şimdi bir yapıda bir bozulma boyutları değişiyor. Mesela ayağın böyle kısalması bu altı ve arka hattı kısaltıyor, ön tarafı uzatıyor. Bu yani kalıtımsal da olabilir, çalışmayla da olabilir. Yani ama yapılması gereken dediğiniz gibi aynı yani. Bu böyleyse bir de sporcu için bunları dengelemek çok önemli. Ben işte hep söylediğim gibi Usain Bolt örneğini devamlı o yüzden veriyorum. Dünyanın en hızlı insanı ama bu konulara dikkat ettiği için dünyanın en hızlı insanı. Yoksa zaten on altı on yedi yaşına kadar devamlı aşil tendonundan yani ayak bileğinden sıkıntı yaşıyormuş. Omurgasından dolayı. O az önce gösterdiğim yazıda da yazıyor bütün hepsi. O mekanizmanın değişmesi yani bir yerde ortaya çıkıyor. Hiç alakasız da bir yerde çıkabiliyor yani. Dediğim gibi ayak tabanındaki bir bozukluk boyun ağrısı yapabiliyor ön tarafa doğru götürüp.